Şiddet içerikli dizilerle karşı karşıya kalıyoruz. Belki biz bakmıyoruz ama ne yapıyor? Orada çocuklarımız, okula giden gençlerimiz açıyorlar, bu dizilere bakıyorlar. Geçmişte de birçok benzer diziler yayınlanmıştı. Tabii bu ayrı bir tartışma konusu. Ama bu dizilerden nereye geleceğim? O dizileri izleyen, benzer işte internet ortamında bu dijital olarak yayınlanan şiddet içerikli dizileri izle, izleyenler ve hatta bu yeni geliştiren bu bilgisayar oyunları yine şiddet içerikli, işte böyle vura vura birisini kurtarıyor, silahla işte bir yere giriyor, birçok işte farklı farklı varyasyonları var. Hepsinin sonunda ne oluyor? Toplumda işte bu gençler şiddete meyil ede ede ne yapıyor? Bunu deneyimlemeye çalışıyor. Ortaya karşımıza ne çıkıyor o zaman? Akran zorbalığı. Bugün size bu konuyu anlatacağım.